Tolga Uysal olacak karşımıza. Tolga Bey hoş geldiniz. Şu anda fiyatlamalarda tabii en çok konuşulan nokta dolar Türk lirası. yedi otuz dokuzlu seviyelerdeyiz. Gözler tabii ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararında. Önce iç tarafla başlayalım. Ne, ne dersiniz dolarla ilgili ve Merkez Bankası'ndan neler bekliyorsunuz yarın e, Perşembe günü yapılacak toplantıda?
Ha, Murat merhaba. Ee, haklısın, bu haftanın konusu Merkez Bankası'nın faiz kararı e, iç tarafta. Ama aslında yurt dışına baktığımızda e, endekslerin hala coştuğunu e, görebiliyoruz. E, bizim bizim taraftaysa e, ben hep şunu söylüyordum. E, geçen birkaç ay önce dolar altı seksen beşte uzunca bir süre gitmişti biliyorsun. E, ve volatilitenin çok düştüğü bir dönemdi. E, bunun böyle devam etmeyeceğinden bahsetmiştim ve gerçekten e, bir iki ay gittikten sonra e, dolar e, yedi kırklara kadar attı kendini. E, şimdi e, geldiğimiz bu noktada Merkez Bankası bu sekiz yirmi beş olan politika faizini e, beklenti artırmayacağı yönünde bir beklenti var. E, genelde benim kendi, kendi şahsi fikrim de e, bunun artırılmayacağı yönünde, sekiz yirmi beşte bırakılacağı yönünde. Fakat e, biliyorsun sonuçta e, esas bizim için önemli olan faiz piyasadaki faiz. Gerçek olan faiz. Politika faizi şu anda tam bir gösterge niteliği taşıyor ama e, piyasadaki bu faiz şu anda Merkez Bankası farklı mecraları kullanarak e, piyasaya müdahale edebiliyor ve son günlerde yaptığı operasyonlarda bu faiz e, oranı dokuz yetmiş beş, on bir, e, geç likidite penceresi gibi farklı mecraları kullanarak bu ortalamayı aslında dokuz küsurata kadar çıkardı. E, benim beklentim sekiz yirmi beşte bunun e, kalacağı yönünde e, faizin. Fakat e, dolar Türk lirasında belki hafif bir geri çekilme olabilir. Çünkü birdenbire altı seksen beşten yedi kırklara geldik. E, geri çekilmeden sonra ise ben yine tekrar bu yönün son birkaç senedir olduğu gibi yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum dolar Türk lirasında. Fakat e, bu hafta e, biraz oynaklık artabilir birkaç gün içerisinde bu perşembeye kadar. E, buralarda belli bir süre gideceğimizi düşünüyorum. Yani aşağı çekilirse de altı seksen beş demiştim. yedi on civarında gelebiliriz tahminim. E, buralarda birazcık zaman geçireceğimizi düşünüyorum dolar Türk lirasında.
E, Merkez Bankası bankaların borç alabilme limitlerini gecelik vadede yarıya indirdiğini duyurmuş oldu ve bu anlamda işte likidite yönetimi kapsamında atılan sıkılaştırma adımları çerçevesinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bünyesinde faaliyette bulunan bankalar arası para piyasasındaki borç alma limitleri olan balığı on dokuz Ağustos iki bin yirmi tarihi geçerli olmak üzere yarıya düşürülmüştür deniliyor. Anladığım kadarıyla Tolga Bey, faiz öncesinde Merkez Bankası faiz dışı enstrüman ve yöntemlerle birazcık daha kuru aslında sakinleştirmeye çalışıyor. Sizce Merkez Bankası'nın bir tahammül sınırı var mı kurla ilgili? Hem Bakan Albayrak'ın açıklamalarını ben geçtiğimiz haftadan beri söylüyorum. Rekabetçi kur söylemi vardı. Kurun gelmiş olduğu bu seviyeler Merkez Bankası'nın rekabetçi kur söyleminden dolayı rahatsız etmeyecek seviyeler midir? İlk sorum. İkinci sorum da ikinci iki yıllık tahvil faizlerinde on üç nokta doksan üçlerdeyiz. Ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinde de bir artış var.
Piyasa sanki önden bir faiz artışını şu anda fiyatlamışa benziyor ki Deutsche Bank da yüz yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı beklediğini duyurdu. Ne dersiniz? Bu anlamda yerliler ve yabancılar ayrışıyor sanırım.
Haklısın. Ee, yani sonuçta e, bir fa- faiz artışı olması gerektiğine ben de inanıyorum. Çünkü normalde enflasyonun geldiği seviyeye baktığınızda enflasyon şu anda normal bizim politika faizimizden daha yukarıki seviyede duruyor.
Hı hı.
E, hal böyleyken Merkez Bankası'nın artık yirmi, yüzde yirmi dörtlerden sekiz nokta yirmi beşe getirdiği faiz oranında bir yukarı hareket yapması bekleniyor. Yani beklenir aslında, normalde öyle olması gerekiyor. E, rekabetçi kurdan bahsettim. E, aslında e, doğru, yani rek-, kurumuz rekabetçi bir hale geldi ama zaten sonuç itibariyle baktığında birkaç seneden beri zaten bizim e, Türk lirası e, değer kaybediyor. O, o yüzden hani ben o konuda açıkçası e, belli bir seviye, bu seviye rekabetçi kur için e, yeterli bir seviye diyemiyorum. Çünkü e, burada daha e, temel e, konular var e, gördüğüm kadarıyla. E, merkez e, cari açık mesela. Şimdi kurun yedi elliye gelmesi şöyle bir sıkıntı yaratıyor. E, biz biliyorsun reel sektör şirketlerinin iki yüz yirmi milyar dolar e, bir borcu vardı. Bu son dönemde aşağı geldi. yüz seksen milyar dolarlara kadar geriledi. Her, kurun her artışı e, bu reel sektör şirketlerinin üzerine bir yük bindiriyor. E, o yüzden hani e, buradaki o denge e, bence e, rekabetçi kur dengesi değil. E, yani sonuçta kurun buradan yukarı gitmesi e, hem cari açık anlamında hem de e, bu reel sektör şirketlerinin üzerine büyük yük bindiren bir durum. E, o yüzden yani kur e, mümkün olduğunca e, artık Merkez Bankası'nın bu izleyici politikalarla e, kuru bir yerlerde tutması gerektiğine inanıyorum. E, eğer faiz artırırsa e, yurt dışındaki beklentide olduğu gibi bence bu konuda belki biraz başarılı olabilir. İşte demin bahsettiğim yedi on veya altı seksen beş seviyelerini görebiliriz. E, ama hani ben faizin ve enflasyonun şu anda çok gerçekçi olmadığı görüşündeyim.
Hı hı.
E, bir şekilde e, bir artış gelirse de e, bence doğru olanı yaparlar diye düşünüyorum.
Evet, dolar tarafındaki aslında katılımın da devam ettiğini gördük D T H'lar tarafında. Şimdi aslında burada bir anomali var ya da normal olmayan bir durum var. Ekranda yönetmenimiz Burçin paylaşmış olduğu dolar Türk lirası grafiğini e, Tolga Bey. Şimdi teknik anlamda sizin söylemiş olduğunuz o seviyeler işte yedi on beş, yedi yirmi, alt tarafta da işte altı yetmiş ama esas önemli yatay bandımız altı seksen beşte. Ve bu anlamda kısa çapta oluşan bir çanak formasyonu tamamlandı gibi duruyor. Fincan kulplu olur mu diye ben size teknik anlamda soracağım ama şunu öğrenmek istiyorum. Yani kurun geldiği yedi otuz dokuz yirmi seviyesinde bile dolar almalı mıyım diye soruyorsa vatandaş, burada bir sorun var. Bu sorunu gidermek lazım herhalde. Yani vatandaşın kendi parasına güveni tekrar kazandırmak lazım. Hani faiz artışı konuşuluyor, proaktif diğer politikalar konuşuluyor. Onlardan ziyade herhalde tabanda Türk lirasını tekrardan nasıl güvenip doları satıp Türk lirasına dönerimi konuşmak lazım. Ee, burada da kapı tabii faize çıkıyor. Mevduat faizinin gelmiş olduğu bu seviye T L güveni artacak bir noktada mıdır? İlk sorum. Ya da mevduat faizlerinin dışında nasıl biz T L güveni bir kez daha arttırabiliriz Tolga Bey bu konjonktürde?
E, şimdi e, mevduat faizleri zaten e, normalde bu politika faizinin önünde ilerliyor biliyorsun. E, mevduat faizleri baktığımızda on birler on ikilere gelmiş durumda. E, enflasyona baktığımızda enflasyon rakamı da on iki seviyelerinde. Aslında baktığında piyasa bu politika faizi şu anda çok daha üzerinde seyrediyor. E, yani Merkez Bankası'ndan benim beklentim burada olması gereken e, bir faiz artışı yapmaları gerekiyor. Çünkü sonuçta e, ekonomide biliyorsunuz e, farklı e, parametreler var ve bunların birbirinden çok kopuk olmaması gerekiyor. E, bazı anomaliler oluşmaması gerekiyor. Biraz evvel sen de bahsettin. E, enflasyon yüzde on ikide, yüzde on birde olduğu bir durumda senin e, politika faizin sekiz yirmi beş olması çok doğru bir e, durum değil. E, burada e, faizin bir miktar arttırılması ve gerçekçi bir şekilde piyasa faiziyle e, eşit hale getirilmesi bence yurt dışına ve e, iç tarafa bir güven verecektir. Çünkü burada önemli olan bazı şeylerin düzgün gösterilmesi, düzgün olması. E, eğer sizin faiziniz piyasa faizinden eğer şaşıyorsa e, oradaki o politika faizinin sekiz yirmi beşin hiçbir önemi kalmıyor. O yüzden e, Merkez Bankası'nın bence bir faiz artışına gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, ve senin de bahsettiğin bu yurt dışındaki analistlerin de beklentisi o. Artında aslında yurt içinde de e, birçok analiste sorsam büyük ihtimalle onlar da Merkez Bankası'nın belli oranda bir faiz artışı e, yapıp e, piyasayla uyumlu, enflasyonla uyumlu bir e, faize ulaşılması gerektiğini e, söyleyeceklerini düşünüyorum.
Tolga Bey, şimdi Merkez Bankası ile ilgili olan ve T L ile ilgili olan görüşlerinizi sağ olun paylaştınız. Ee, ekrana da verelim. Korku endeksi yirmi bir nokta altmış beş seviyesinde. Faz bir ile ilgili görüşmeler raya kalktı benziyor ama Navarro, Çin'le arasındaki, A B D arasındaki faz bir ticaret anlaşması rayında mesajı verdi. Donald Trump da Çin'deki imalat faaliyetlerini Amerika'ya geri getiren şirketlere bir vergi indirim sözü verdi. Bugün çok önemliydi ve aynı zamanda tabii ki Huawei üzerinden yüklenmeye devam ediyor Amerika ve e, Huawei yönelik yasaklamalar daha da sıkılaşacak denildi. Piyasa yirmi bir nokta altmış üç seviyesinde aslında çok da böyle panik olmuş bir noktada değil gibi görüyorum. on yıllık tahvil faizler de Amerika'da tekrar sıfır nokta altmış altıya gevşedi. Ne dersiniz küresel risk iştahına dair?
E, aslında e, V I X endeksini gösterdiği gibi şu anda sanki sular durulmuş gibi gözüküyor. Ama e, işte esas önemli olan nokta o Murat. Sular durulduğu zaman bu endekslerin, bu korku endekslerinin, volatilite endekslerinin e, sabit gittiği, çok fazla volatilitenin dalgalanmaların olmadığı dönemlerde bir sonraki hamleyi düşünüp ona göre pozisyon almak. Yani şu anda V I X endeksi e, sakinledi e, aslında şu, bu şu anlamada gelebilir. E, Kasım'da Amerika'da seçimler var. E, haliyle e, bu önümüzdeki aylar bence özellikle Eylül'le başlayan dönem, Eylül, Ekim, Kasım, bu üç ay çok hareketli geçeceğini düşünüyorum ben küresel anlamda. E, artı biraz evvel senin söylediğin Çin, Amerika arasındaki bu gerilim, E, artı Amerika'nın İran'la olan e, gerilimi ve bütün bunlar e, volatilitenin önümüzdeki dönem bana artacağını gösteriyor. E, ve e, burada Kasım seçimlerinde Biden'ın Trump'ın önünde, e, önüne anketlerde şu anda önünde gözüküyor. E, bazı dengelerin değişmesi, değişeceğine dair e, işaretler de veriyor. Yani bu nedir? E, eğer e, Biden gelirse e, Çin'le olan belki bu anlaşmazlıklar belki durulabilir. İşte bu hisse senetlerini olumlu etkileyen bir e, şey aslında. Yani diğer taraftan bu Trump biliyorsunuz vergileri kaldırmıştı. E, buradaki o olumlu hisse senetlerini etkileyen faktör belki negatife dönebilir. Çok farklı bilinmeyenler var. O yüzden ben genel görüşüm şu. E, zaten e, Nasdaq, dün Trump da tweet attı biliyorsun. E, rekor seviyesinde şu anda. E, Nasdaq şeyden e, itibaren bu e, pandeminin başından itibaren olan dönemde tam yüzde altmış yukarı çıktı. Sene başından beri yüzde yirmi iki yukarıda. S and P keza hemen hemen ona yakın değerlerde. Ben açıkçası piyasalarda önümüzdeki aylarda bir düzeltme bekliyorum. Yani e, pa- pandemiden dolayı bu kadar daralan ekonomiler yüzde beş civarı bir e, global anlamda e, düşüş bekleniyor. Yani daralma bekleniyor global ekonomilerde. Bu kadar düşüşün, e, daralmanın beklendiği bir ortamda hisse senetlerinin tamam Fed likiditeyi sağlıyor, e, o yüzden yukarı gidiyorlar diyoruz ama e, bir yerde kırılacağını düşünmekteyim.
O zaman hı hı.
O yüzden e, o yüzden e,
Sizin çok önemli bir noktaya getirdiniz. O zaman bu rekor, ekranda gördüğünüz Tolga Bey grafik, hani ikinci rekor denemesi S and P'nin çok kalıcı olamayabilir bu risklerden dolayı. Bir aşağı düzeltme olacak gibi duruyor.
ben açıkçası öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü e, ben altı dolu olmayan hiçbir şeyin sürebileceğine inanmıyorum. Tamam, şirket karlılıkları çok iyiydi. Şu ana kadar Amerika geçen sene bu konuşmayı yapsaydık altı ay önce, yedi ay önce e, Amerika'daki indikatörler çok iyi gidiyordu. İşsizlik oranları, enflasyon oranları ama biliyorsunuz bu pandemiden dolayı bir anda her şey alt üst oldu. E, ve e, işsizlik yüzde dokuz gibi inanılmaz Amerika için Amerika için çok yüksek bir seviyeye geldi. E, ve bu Kasım'daki seçimler keza e, artı demin söylediğim karışıklıklar. Yani V I X'in şu anda e, V I X'in e, yatay gitmesi açıkçası e, bana önümüzdeki aylarda bunun dalgalanmanın artıcı, artabileceği sinyalini de veriyor. E, bu yurt dışındaki bu S and P'deki bu düzeltme, belki biraz sonra soracaksın, yurt içinde etkileyeceğini düşünüyorum.
Aslında burada benim tebessüm etmemin sebebi aynı taraftayız. Ben her korku endeksinin Tolga Bey yirmilere geldiği zaman korku derecem kendime artıyor. Çünkü yirmilerin aşağısını bir türlü bu yıl kıramadık. Aşağısında işte on on beş gibi bahar havasını göremedik maalesef. Ee, bekleyip göreceğiz. Umarım hani korku endeksi bir kez daha yükselmez ve e, yatırımcılara bol para kazandırdığı dönemler devam eder. Birkaç saniyemiz kaldı. İkinci bölüm başında da izninizle ben size bir kez daha ağırlamak istiyorum kısa bir reklamdan sonra ama e, sevgili yönetmenim Burçin'e soralım. E, vakit var mı? Devam edelim yoksa reklama mı gidelim?
O zaman soruyu sorup ekranda grafiği paylaşalım. Cevabı reklamdan sonra olsun diyelim. Çilek e, reklamdan sonra ons altın iki bin beş dolara kadar gelmiş oldu. Amerikan on yıllık tahvil faizlerinin sıfır altmış altıya kadar gerilemesi, korku endeksinin bir miktar daha geri çekilmesi ons altın fiyatlarını destekliyor. Peki devam edecek mi bu tablo diyeceğiz. Tolga Uysal'la konuşacağız kısa bir aradan sonra. Devam ediyoruz paratonere. Haftanın ikinci işlem gününde ons altın fiyatlarını konuşuyorduk Tol- Tolga Uysal'la birlikte. Kaldığımız yerden devam edelim. Tolga Bey şimdi Standard Chartered e, altındaki rallinin henüz daha bitmediğini iddia etti ve bu anlamda bir rapor paylaştı. İşte iki bin üç yüz dolar seviyesi üzerinde iki bin altı yüz dolar bahisleri de gelmeye başlıyor yavaş yavaş kurumlardan. Siz ne dersiniz? Hem on yıllık tahvil faizlerindeki görüntüye dair hem de altın fiyatlarına dair.
Aslında baktığımızda bu farklı varlık sınıfları içerisinde e, son bir senedir bana sorsanız e, hangisinin e, görünürlüğü, bilinirliği daha fazlaydı diye herhalde altın derdim. Çünkü son bir senedir bin üç yüz dolardan gelen e, bir altın var. bin üç yüz dolardan iki bin dolara. Aslında bu altının e, bu yukarı hareketi e, yani bağıra bağıra geldi diyebilirim. Çünkü e, pandemi tabii süreci bu olayı daha da fazla e, ittirdi, daha fazla akselere ettirdi, hızlandırdı. E, şimdi geldiğimiz noktada iki bin dolar civarına yaklaştığımızda ben şunu demiştim. E, bir iki bin e, dalya diyeceğiz iki bin dolarda ve bir düzeltme olabilir demiştim. Gerçekten de e, bin dokuz yüzlere kadar geriledik. E, benim beklentim açıkçası bunun e, altın fiyatının bin sekiz yüz, yani şu anda her şeyi altını destekliyor. Yani Fed'in bu genişlemeci mali politikası, paranın bolluğu, pandemi belki ikinci dalga olmalı olasılığı, E T F'lerin tekrar altın pozisyonlarını arttırmaya başlaması, işte biliyorsun bu Warren Buffett, Buffett kendi fonunda altın alacağını açıkladı. E, gibi farklı şeyler, Amerika-Çin gerginliği, Amerika-İran gerginliği, e, bütün bunlar altın destekleyici faktörler. Şimdi diğer taraftan baktığımda bu ralliyi, iki bin üstündeki bu ralliyi ne geri çekebilir? E, işte aşı bulunması e, veya e, işte bu seçimlerde e, daha ılıman bir tablo çıkması, Amerika seçimlerinden bahsediyorum. E, Amerika seçimleri de Kasım ayına kadar devam edeceğine göre ve Eylül-Ekim'de bu pandemide de belirsizlik devam edeceğine göre ben açıkçası altındaki bu rallinin devam edeceği görüşündeyim. E, bin sekiz yüz altmış civarında, bin sekiz yüz altmış dolar civarında bir elli günlük ortalaması var altının. E, buraya kadar geri çekilebileceğini ben düşünüyordum. İşte bin dokuz yüzlere yaklaştık zaten. E, bin sekiz yüzü tam gördük hatırlamıyorum. bin dokuz yüz civarındaydı. Oradan bir dönüş yaptık ve şu anda iki bin kapısına dayandık tekrar. E, ben e, diğer uluslararası bu e, yatırım kuruluşlarının e, tahminlerinde olduğu gibi altının en azından bir iki bin iki yüz dolar, iki bin üç yüz dolar seviyesine doğru bir hareket gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. E, sebebi de biraz evvel söylediğim Belirsizliklerin yıl sonuna kadar devam edeceği, bu aslında toparlarsak bir ilk kısımda yaptığımız e, konuşmada olduğu gibi bu V I X endeksi sabit gidiyor ama bunun dalgalanmanın artma olasılığını ben çok yüksek görüyorum Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında. Bu altını yukarı çekerken e, hisse senedi piyasasını aşağı çekebilir. E, benim görüşüm bu. E, altında yani benim görüşüm e, yukarı yönlü bir e, hareketin devamının geleceğini düşünüyorum.
Evet. Evet, yukarı yönlü hareket beklentileri artarak devam etmeye e, başladı. Bu anlamda da farklı beklentiler de var tabii ki. Gram altında ben bir soru sormuştum. Yükselişin sonuna gelindi mi şeklinde ama anladığım kadarıyla sizin yapmış olduğunuz bu yorumdan sonra da e, gram altın e, rekorlarını kırmaya devam edecek. Şu anda dört yüz yetmiş yedi T L'ye kadar yükseldi. Rekoru dört yüz seksen iki T L'deydi. Az önce dolar rekor kırdı. yedi kırk seviyesinde yeni bir rekorunu tazeledi Tolga Bey. E, altın fiyatları da bir kez daha iki bin dolar üzerine yerleşince gram altında potansiyel beş yüz lira mı diye sormak isterim size. Çünkü ons altın bir kez daha rekor seviyeye giderse iki bin işte seksen dolarlar, iki bin yüz dolarlar üzerine yükselirse muhtemelen gram altında buraları görebiliriz. Ne dersiniz? An itibariyle dört yüz yetmiş altı lira e, yetmiş iki kuruş.
Aslında bir şey kalmamış Murat. dört yüz yetmiş altı, beş yüze yirmi beş lira gibi bir şey kalmış.
yirmi dört liranın lafı olmaz diyorsunuz değil mi?
E, yirmi dört lira bir şey kalmış. Ben göreceğini düşünüyorum. Yani sonuçta e, bin, bin, e, iki bin dolar olmuş bir e, ons fiyatı eğer iki bin yüz iki bin iki yüze giderse bu beş yüzün de üzerine geçecektir. E, ki e, biraz evvel de belirttim. Hani ben altında bu rallinin devam edeceği yönündeyim. Kısa düzeltmelerle. Belki bin sekiz yüz elliyi görebiliriz. bin sekiz yüz altmışı görebiliriz. Yani bu düzeltme belki tam şu anda bitmedi. Geçen hafta bir şey yaptı. Arkasından tekrar yukarı gittik ama bir elli günlük ortalamayı bin sekiz yüz altmışa çekilirse ben yukarı hareketin daha da sağlıklı olarak gideceği kanaatindeyim. Yani e, bu yıl sonuna kadar bence altındaki bu hareket devam ediyor. Tabii şöyle bir şey var. Şimdi eğer altı ay evvel konuşsaydık yukarı gitme olasılığını çok daha fazlaydı. Şimdi bu olasılık e, bin üç yüzden iki bine gelmiş bir altında gittikçe azalmaya başlıyor. Ama hala yukarı potansiyeli olduğu kanaatindeyim.
Evet, beş yüz lira e, hedefi ne bir şey kalmadı ama en azından yukarı yönde e, fiyat beklentinizi korumaya devam ediyorsunuz. Görür mü sorusu da gelmiş oldu. Bunun yanıtını da almış olduk Tolga Bey sizden.
Bence görür.
<laughs> beş yüz liradan sonra görüşürüz o zaman diyelim. Ee, çok teşekkür ederiz Tolga Bey vermiş olduğunuz bilgiler için. Eğer beş yüzü görürse yeni fiyat revizeleri için de Tolga Uysal'la birlikte konuşuruz. Kendisine sevgi ve selamlarımızı iletelim. E, dolar tarafında tabii sular durulmuyor.